Survivor All Star Gönüllüler'de yarın akşam yayınlanacak dokunulmazlık oyununda büyük bir kavga yaşanacağı görüldü. Adem ve Efecan arasında başlayan tartışma alevlendi. İkili önce birbirlerinin üstüne yürüdüler ve ardından temas etmemek için yoğun çaba sarf ettiler. Birbirlerini kışkırtan ikili sonunda sinirlerine hakim olamadı ve birbirlerinin üstüne yürüdüler. İkiliyi ekip ve yarışmacılar zor ayırdı. Dokunulmazlık oyununa gelecek olursak birinci dokunulmazlığı büyük farkla kırmızı takım kazanmıştı. Kırmızı takım açık ara kazandığı dokunulmazlığın özgüveniyle oyun alanına gelirken mavi takım ise oyun alanına motivasyonu bozuk bir şekilde gelecek. Bütün zayıf halkalarından kurtulan kırmızı takım yapılan mücadelenin ardından ikinci dokunulmazlığında galibi olacak. Kaybeden mavi takım içlerinden bir aday daha belirlemek zorunda kalacak. Peki sizce hangi takım kazanır? Hangi takımın kazanmasını istersiniz? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın.